Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Uzun zamandır benden istediğiniz abi bende Royal Pass yok, abi bende o yok, abi bende bu yok, abi bende random hesap istiyorum diyen birçok kardeşimiz var. Arkadaşlar bu videoda bakın ciddiyim. Bu videoyu izleyen herkes bedavaya Royal Pass sahibi olabilecek ve ayrıca bedavaya random hesap şansı elde edecek arkadaşlar. Evet, yalan yok, clickbait yok, hiçbir şey yok. Yani yapamayan olursa da gelsin yorumlara yazsın, yani Instagram'da bana ulaşsın, yardım edeceğim arkadaşlar. Yorumların hepsine bakıyorum bu arada. Sizlere nasıl bedava Royal Pass ve random hesap alacağınızı anlatmadan önce tabii ki de beş tane soruya cevap veriyorum. Geçen videoda yapmıştım, artık her videoda sorularınızı cevap veriyorum arkadaşlar. Birinci sorumuzda arkadaşımız demiş ki Vezir Bey, ayarlardan sunucuyu değiştirdim, on dört gün beklemem gerekiyormuş, yok mu bir yolu, lütfen yardım edin demiş. Maalesef bir yolu yok kankacığım, beklemen gerekiyor. Eğer bir, bir taktik çıkarsa tabii ki de yardımcı oluruz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Abi yeni gelecek premium sandıkta neler olacak diye sormuş bu kardeşimiz. Kanalda videosu var kankacığım. iki veya üç sandık önceki bedava M yedi yüz altmış iki deseni yazan videomuzu izleyebilirsin. Orada premium sandığın içerisinde neler oldu hepsini gösterdim kardeşim. Bir sonraki sorumuzda abi Nuso'da ölüyorum. Doğma hakkım var ama doğamıyorum. Neden abi demiş. E, bu sorunu daha ilk kez gördüm arkadaşlar. Ben senin için araştıracağım bunu Samet'ciğim. Takipte kal. Eğer bunun çözümünü bulursam bir sonraki videoda sana güzel bir cevap vereceğim. Şu anda cevabını bulamadım. Bilenler varsa mutlaka yorumlara yazsınlar. Samet'e yardım etsinler. Bir sonraki sorumuzda videoyu izleyip maça girdim. Oto eşleşmeyi kapattım. E, bosslar olan binaya atladım. Sıfırla eşle öldüm bosslara. Sonra eşleşme açık girdim. Sırayla on iki, on, dokuz, sekiz, on kill aldım. Bu saatte Ee, kısa sürede yükseldi. Teşekkürler. Bu arada gerçek oyuncu çok fazlaydı demiş. Bu da K D yükseltme videoma e, atılmış bir tane yorum. Kübra kardeşimiz atmış. E, büyük ihtimalle girdiği saatler fark edebilir. Ben genellikle gece saatlerinde çektim bu videoları. Birazcık daha geç saatlerde veya sabah erken saatlerde girerseniz, öğrencilerin özellikle okul olduğu saatlerde rahatlıkla K D'nizi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Son sorumuzda ne, ne zaman gelecek tarihi belli mi diye sormuş Samet Reis. E, bunu premium sandık için sormuş arkadaşlar. Özel sandık on üç gün sonra gidiyor. Premium sandık da yine yirmi üçünde yirmi dördünde oyuna eklenecek. Şimdi geçelim bedava Royal Pass ve bedavaya nasıl random hesap alıyoruz. Hadi izleyelim. Arkadaşlar bunu Android'den ve iOS'tan yapabiliyorsunuz. Bu videoyu paylaştığım gün Instagram'a bir tane story atacağım. Gidip oradan pay indirebilirsiniz uygulamamızı. Ayrıca yorum, açıklama ve yorumlara da linki bıraktım arkadaşlar. Uygulamamızın adı GiftPlay. Bakın en yukarıda GiftPlay çıktı. Ben Play Store'a girdim arkadaşlar. GiftPlay uygulamamızı açtık. En yukarıda çıktı. Şeklini görürsünüz. Oyun kodları kazan diye arkadaşlar. Kesinlikle bir işbirliği falan yok. Sponsorun falan da değiller arkadaşlar. bir milyon indirmesi var zaten, gördüğünüz gibi bayağı büyük bir uygulama. Ben bunu indirdim. Harbiden denedim oluyor mu diye. Sizle beraber canlı yayında deneyeceğim. Ben bunu dün akşamdan beri kullanıyorum arkadaşlar. Tamı tamına bir gün oldu. Şimdi GiftPlay uygulamasına giriyoruz. Ben uygulamayı aç diyorum arkadaşlar. Siz de dediğim gibi mutlaka benim e, attığım linkten indirin ki oradan gelen ben size puanları ekstra olarak sizlere çekilişe dağıtacağım. O yüzden bu videoda bir kişiye random hesap veriyorum. Buz diyarlı. Abone olup like'ını at, güzel bir yorum at. Buz diyarlı hesap belki senin olur kardeşim. O da buradan gelen paralarla kazanacağız arkadaşlar uygulama içerisinden. Şimdi uygulamamızı açtık. Diyor, bakın burada önemli olan yukarıda bir çip var arkadaşlar. Kırmızı, bir de altın var. Şimdi altın ne işe yarıyor? Çip ne işe yarıyor? Çiple altın kasabiliyoruz. Altınla da gidip biz puan satın alabiliyoruz arkadaşlar. Yani bu puanlar ne oluyor? Hemen mağazaya girelim, neler varmış.
Steam Random Key var. Geç. Paranı harcama. Gold Key, Diamond Key geç. Bunlara sakın paranızı harcamayın arkadaşlar. P U B G Mobile altmış U C var. Bakın arkadaşlar, doksan sekiz bin puan altmış U C alabiliyorum. Ben de şu an üç yüz bin puan var. Yani yüz seksen U C alabiliyorum. Buradan U C'nizi bedavaya getirebiliyorsunuz ve Royal Pass'inizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru sayfamı kaydırıyorum. Bakın burada Free Fire oynayan kardeşlerimiz vardır. Belki Wolf Team oynayan vardır. Apex oynayan, Zula oynayan kardeşlerimiz vardır. Ondan sonra aşağıda da Papara yirmi beş T L var arkadaşlar. Papara yirmi beş T L'yi buradan yüz yetmiş beş puanı alabiliyorsunuz. Bu yüz yetmiş beş bin puanı aldınız. Papara yirmi beş T L ile de gidip istediğiniz siteden random hesap satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece uygulamayı kullanarak, para harcamayarak otomatik olarak buradan kazanıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz bedava Royal Pass'imizi alabiliyoruz. Ben dün yükledim arkadaşlar. Şu anda üç yüz bin puandayım. Şimdi puanlar nasıl kasılıyor? Bunu eğer gerçekten merak edenler varsa bu videoya like atsın arkadaşlar. Eğer bu video beş bin like olursa ben sizlere en ince ayrıntısına kadar nasıl puan kasıldığını göstereceğim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ama gene kısaca bir bahsedeceğim. Şimdi günlük olarak kumbara kısmı var arkadaşlar. Kumbara kısmına basıyorsunuz. Kumbara kısmından direkt paralarınızı alıyorsunuz zaten. Orası cepte. Günlük beş bin on bin size oradan veriyor. Sonra bu sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman sizde tam ortada bir tane bonus seçeneği olacak. Şu anda bende yok. Eski videolarda vardı. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Tam ortada bir bonus seçeneği olacak. Size en başta dört tane beş tane uygulama yükletecek arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz gibi oyun arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle göstereyim. En son sayfama geleyim. Bakın burada mesela ben bir sürü oyun yüklemişim. Bakın Rocking Cash, e, Tango, Kelime Ezmece, Azar, Farm Driver, NordVPN gibi bir sürü uygulama yüklemişim arkadaşlar. Bunları size yükletiyor. Size karşına dört bin beş bin veriyor. İlk yükledikten sonra üzerine basın arkadaşlar. Direkt buradan kaldır deyin, silin. Para geldikten sonra yapın bunu. Bu kadar arkadaşlar. Direkt paranızı alıyorsunuz. Arkadaşlar daha sonra çarkıfelek kısmı var. Çarkıfelek kısmına basıyorsunuz. Burada yukarı dediğim gibi bir altın kısmı var, bir çip kısmı var. Çiplerle günlük olarak burada çark çevirebiliyorsunuz. Bir tane çip veriyorsunuz, karşılığında çark çeviriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu çipleri nereden bulacağız biz? Parayla mı oluyor? Yok arkadaşlar, bu da ücretsiz. Ana sayfaya geldik. Burada altın kazan seçeneği var, çip kazan seçeneği var. Çip kazan seçeneğine bastım ben. Şimdi çip kazan seçeneğinde eğer ben işte uğraşmak istemiyorum, A F K kasmak istiyorum diyorsanız golem görevlere bakın. Bak golem görevlerine bastık. Bak başlaya bastım. Şimdi burada bir sürü görev var. Bu görevler nasıl yapılıyor hemen göstereyim. Şimdi mesela diyor ki bir dakika oyna bir tane çip diyor. Mesela bir dakika oyna bir tane çip. Bakın şöyle aşağı doğru inin. Bunları çok verenleri var. Onları bulun arkadaşlar genellikle. Şimdi ben şurada Your Apps var. Benim kendi kabul ettiklerim de var. Bakın bir dakika azarda dur diyor. Sana dokuz tane çip vereceğim diyor. Aşağıda yirmi bir dakika diyor. E, Idle Miner Tycoon diye bir tane şey var. Oyun var. Burada yirmi bir dakika kalırsan diyor on çip vereceğim sana diyor. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim.
Şimdi ben bunu zaten bayağı bir kastım. Bakın burada geçmişi görebiliyorsunuz. Ben buradan yüz kırk altı jeton kasmışım. üç yüz kırk iki tane kasabiliyorum toplam. Ben bunu ne yapıyorum? Play now diyorsunuz arkadaşlar. Buradan oyna tuşuna basıyorsunuz. Oyun açılıyor. Bak şimdi oyun açılacak. Çok basit. Hiçbir şey yapmanıza yok. İsterseniz bazı oyunlar sarıyor, oynuyorsunuz. Ben o kelime oyunu olan beni sardı mesela. Girdim oynadım arkadaşlar. Buradan görevimiz açılıyor. Oyunumuz. Telefonunuzu bırakın arkadaşlar. Bu kadar. Yapmanız gereken bu. Bak. Telefonu bırak. O arkada çip kasıyor. Bu bu arada on dakikada hani size dokuz tane kaç taneydi? Bir bakalım hemen. yirmi bir dakikada mesela yirmi bir dakikada diyor sana on tane vereceğim diyor ama ilk başladığın zaman bir dakikada beş tane veriyor. Sonra üç dakikada beş tane veriyor. altı dakikada beş tane veriyor. yedi dakikada beş tane veriyor. Böyle böyle artıyor süresi. Haberiniz olsun. Ama daha güzel olanlar da var. Mesela Azar var. Ben şimdi burada Idle Miner Tycoon görevini bitirdikten sonra Azar'a geçeceğim. Azar mesela ne veriyormuş arkadaşlar? bir dakikada dokuz tane, iki dakikada dokuz tane, üç dakika şey iki dakika daha durunca on tane. Yani normalde beş dakikada bize yirmi tane veriyor arkadaşlar. Yani on sekiz tane veriyor. on sekiz tane çiple geliyorsunuz arkadaşlar buradan. Oyunlar kısmına geldik. Buradan çarkıfeleğe bastık. Buradan oyna diyoruz. Oyuna döndüğü zaman buradan altın kasabiliyorsunuz. Güzel, altınımızı kastık. Şimdi ne yapıyoruz? Daha sonra yine görevlerimiz var. Görev, ana sayfaya geldik. Buradan altın kazan kısmına bastım. Bakın büyücü görevleri var bir. Spartalı görevleri var iki. Aşağıda kurt adam görevleri var. Bir de ninja görevleri var. Ninja görevlerine bastık mesela. Ne diyor bize? Hemen bakalım. Ninja görevinde diyor ki Lords Mobile kule savunması. Bak Lords Mobile'e gir. E, uygulamayı aç. İşte üye ol. on bir level'a kadar kaleni ulaştır. Yani oyun oyunu da yüz altmış bin veriyor arkadaşlar. yüz altmış bin dediğiniz neredeyse iki yüz yirmi U C yapıyor arkadaşlar. Yani Lord Mobile'ı yüklüyorsun telefonuna, on bir seviyeye kadar oynuyorsun. iki yüz U C'nin cebinde kardeşim, aldın. Hemen bakalım başka ne görevimiz var. Burada mesela diyor ki N on bir uygulamasını telefonuna yükle bak. Ee, N on bir uygulamasını aç. Ee, girişini yap, bu kadar diyor. Sadece yeni kullanıcılar için geçerlidir. yedi bin iki yüzünü veriyor sana. Sonra Smash Party diye bir tane oyun var. Diyor ki Smash Party oyunu telefonuna yükle. Complete World bir. Birinci dünyayı bitir iki bin puan vereceğim. İkinci dünyayı bitir üç bin vereceğim diyor. Sekizinci dünyayı da bitirirsen diyor sana yüz altmış bin vereceğim diyor. Zaten sekizinciyi bitirene kadar da yüz altmış kasıyorsunuz. üç yüz bin kasmış oluyorsunuz. üç yüz bin ile arkadaşlar iki yüz elli U C alabiliyorsunuz. Burada belki eskiden oynadığınız oyunlar vardır. Belki seveceğiniz şeyler vardır. Dediğim gibi arkadaşlar eğer gerçekten ben emek vereceğim, ben gerçekten Royal Pass istiyorum, ben gerçekten bir şeye ihtiyacım var, işte benim hesaba ihtiyacım var, Royal Pass'e ihtiyacım var diyen herkes buradan alabilecekler. Şimdi canlı canlı bakıyoruz. Bakın arkadaşlar yani ben bugüne kadar size hiç yalan söylemedim. Sponsorluk kesinlikle varsa Allah belamı versin, o kadar söyleyeyim. Sponsor falan değil, hiç kimseden de para almadım. Sırf bütün yorumlarımın altına abi bana hesap lazım, bana Royal Pass lazım dediğiniz için bu videoyu çekiyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan şimdi ben kasacağımı kastım zaten. Burada bu arada size bir tane tuzak var. Kuş avı diye bir yer var arkadaşlar. yüz çiple oynuyorsunuz. Buradan diyor ki sana üç bin çip vereceğim diyor ama e, ben oynadım battım, sakın buraya harcamayın. Burası kumar arkadaşlar. Bu kısma girmeyin. Bak ben size taktik. Sonra e, başka neyimiz var?
Ee, dediğim gibi oyunları orada açık bırakıp kasıyoruz. Ha, şimdi önemli kısma geldik. Mağaza kısmına girdik. Şimdi benim iki yüz doksan yedi bin puanım var. Geldim şuradan hemen bir tane P U B G Mobile'den aldım. Hemen bir telefon numaramı yazayım. Evet arkadaşlar, şu anda telefon numaramı doğruladım. Siz de doğrularsınız zaten. Bu işlemi yapabilmek için üyeliğin üzerinden yirmi dört saat geçmesi gerekiyordu. Benim üyeliğimin üzerinden daha yirmi dört saat geçmemiş arkadaşlar. O zaman ben bir yirmi dört saat bekleyeyim. Üyeliğim üzerinden bir yirmi dört saat geçsin arkadaşlar. Ondan sonra buradan satın alımımızı gerçekleştirelim. Agalar, sizin için üç gündür uğraşıyorum. O yüzden bir like'ınızı atın bence. Boş boş durmayalım. Şimdi burada ben arkadaşlar yirmi dört saati geçirdim hesabıma. Daha sonra onay verdim. E, oradan işte iki tane şey aldım. altmış U C aldım. Bir tane de yirmi beş T L e, Papara kodu aldım. U C'lerle Papara kodları arkadaşlar direkt aldığınız gibi gelmiyormuş. iki gün içerisinde veya bir gün içerisinde geliyormuş hesabınıza. Şu anda stoklar bitmiş. Ben yetkililerle konuştum ama Papara'da stok varmış. O yüzden bir yirmi beş T L aldım kendime. Şimdi Papara hesabıma geçti. Şimdi diyeceksiniz ki abi biz U C stokları bittiği zaman ne yapacağız? Benim gibi Papara alabilirsiniz. Papara bir gün içinde onaylanıyormuş arkadaşlar. Benimki on iki saatte falan onaylandı. yirmi beş T L hesabıma geçti. Ben de ne yaptım? Midasbuy'a girdim. Burada da hesabımı açtım. İlk açtığım zaman güzel bir şey varmış. otuz artı otuz U C yedi T L'ye veriyor arkadaşlar bana. Yani altmış U C'yi yedi T L'ye alabiliyorum. Buradan hemen şimdi öde kısmını yapıyorum. Burada tabii çok fazla. Hatta şöyle bir, bir tık göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın buradan girdim. Gördüğünüz gibi otuz artı otuz U C yedi T L'ye şu anda. İlk satın alım için geçerliymiş. Normalde bu kadar ucuz değilmiş. Haberiniz olsun ama. Yani yirmi beş T L'lik koddan üç tane alsak gidip buradan e, üç yüz elli beş U C alabiliyoruz. Bu da demek oluyor ki bize Royal Pass demek oluyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan şimdi öde diyeyim. Hatta U C'mde ne kadarmış? dokuz, yedi bin dokuz yüz otuz dörtmüş. Şuradan hemen bir doğum tarihi falan seçeyim. Şunları bir seçeyim. Daha sonra bir ödeme kısmına gelelim. Arkadaşlar şu anda ödeme adımını gerçekleştiriyorum. Şu anda hesabımdan yedi T L kesildi arkadaşlar. Hesabıma da U C'm geldi. Hatta şöyle de hemen göstereyim sizlere de. Şöyle hemen ekrandan, şöyle kameramdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Numaramı bir sansürmen lazım. Gördüğünüz gibi burada P U B G Mobile tarafından e, benden yedi T L kesildi ve altmış U C hesabıma yüklendi arkadaşlar. yedi T L'ye yirmi beş T L aldım. Yani yaklaşık kaç param kaldı? on dokuz liram kaldı. on dokuz lirayla gidip birazcık daha U C alabilirim. Yani şu an altmış U C aldım. Bir yüz U C daha alabilirim büyük ihtimalle. O ilk satın alım için geçerli. O diğerlerinde büyük ihtimalle bir daha yapamayacağız onu. Arkadaşlar bu şekilde siz de rahatlıkla Royal Pass'lerinizi alabilirsiniz. Trendyol'dan alışveriş yapmak istiyorsanız elli T L'lik hediye çeki var. Alıp kendinize bir şeyler alabilirsiniz. Yemek bile yiyebilirsiniz. E, Trendyol yemek var çünkü bildiğiniz gibi. Papara'dan da istediğiniz e, şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben kodumu aldım. E, U C'leri de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim orada yaklaşık bir yedi yüz puanım falan birikti herhalde. yedi yüz bin puanım birikti. Bununla da komple U C çekeceğim arkadaşlar. Çektiğim U C'leri de bu videoya yorum atan güzel kardeşlerimize dağıtacağım altmış U C kodlarını. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.